Kardeşim benim de. İyi ki geldin. Gelmeyeceksin diye o kadar korkuyordum ki. Nikah şahidim olacaksın biliyorsun. E ne oldu, niye konuşmuyorsun?
Yorgunum biraz, yol yorgunluğu.
Melike de çok sevindi senin geleceğine.
Sahi Melike nasıl?
Nasıl olsun işte, düğün hazırlıklarıyla uğraşıyor. Biraz sonra o da gelecek. Ha bak geldi. Gel Melike.
Hoş geldin Kemal.
Sen de hoş geldin.
Ha çocuklar, ben yiyecek bir şey almaya gidiyorum. İstediğiniz bir şey var mı?
Yok sağ ol.
Sağ olasın.
Tamam, hadi görüşürüz.
İyi ki gitti. Seninle konuşacaklarım var. Neden kaçtın benden?
Melike döndüm ama...
Benim için döndün değil mi?
En yakın arkadaşım o benim. Ona nasıl yanlış yaparım ben?
Allah onun cezasını versin. Onu düşünmekten vazgeçer misin lütfen? Gidelim buralardan, kaçır beni.
Gerçekten beni bu kadar seviyor musun?
Hem de çok seviyorum. Hem seni severken ben Hasan'a karılık yapamam. Onu düşünme, biraz da bizi düşün Allah aşkına. Kaçır beni buralardan.
Allah kahretsin. Tamam, kaçıracağım. Bak, akşam gece yarısından sonra geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Çıkarız bir otele gideriz, oradan da Bursa'ya gideriz.
Ben geldim. Sıkılmadınız ya.
Yok, Kemal'le biraz konuştuk.
Melike, al şunları da bir şeyler hazırla.
Tamam.
Kemal yoldan geldi, karnı aç.